Efendim Abbas Yeşildemir, Osmaniye Düziçi Ellek Belde Belediye Başkanıyım. E, beldem Türkiye'nin en eski, en büyük beldelerinden biri. yedi bin, yaklaşık yedi bin nüfusu olan bin dokuz yüz altmış sekizde kasaba olmuş. E, T R T'de Bir Sevda İşi diye e, belediye oluşunun senaryolaştırıldığı e, bir kasaba. E, beldemizin e, tanıtma anlamında e, kısaca söylemek istediğim, çalışkan insanlarımız var, zeki insanlarımız var. Son dönemde Osmaniye'nin genelinde olduğu gibi beldemizde daha çok zeytincilik çok öne çıktı. Yaklaşık sekiz yüz bin zeytin ağacımız var, beş fabrikamız var. Türkiye'nin en kaliteli zeytinyağları bizde üretilir. Emeğe dayalı e, çalışan insanlarımız var. Ayrıca eğitime ciddi bir e, katılım var. Eğitim seviyemiz oldukça e, güzel. Bu programla ilgili söylemek istediğim şu ki, böyle bir e, ödül törenini hazırlamış olmasından dolayı Kent ve Başkan platformuna, dergisine, e, sahibine, genel yayın yönetmenine çok teşekkür ediyorum. Bizler e, beldelerimizde neler yaptığımızı hiç haberimiz olmayan bir ödül bu. Benim şahsen böyle bir yarışmanın olduğundan hiç haberim yoktu. Son ana kadar, ödül verilecek denene kadar haberim yoktu. Ama beldede çok güzel şeyler yaptım. İlk millet bahçesini, belki de Türkiye'de ilk millet bahçesini yaptım. Onun yanına yüzme havuzu yaptım. Sentetik halı saha yaptım, kapalı spor salonu yaptım, kır düğün salonu yaptım, kır çadır otağı kurdum. İnsanlarımızın rahat dinlenebildiği, özellikle pandemi sürecinde gençlerin ders çalışması, sakin bir ortamda e, rahat e, ders çalışmaları için Millet Bahçesi'ni çok yoğun kullandılar. Onun dışında e, bütün yollarımı e, tamamladım. Kanalizasyon altyapısı, arıtma, içme suyu sorunu e, tamamını çözdüm. Ancak e, altı Şubat Kahramanmaraş Pazarcık merkezi deprem bütün illerimiz olduğu gibi Osmaniye'mizi ve benim beldemi de çok kötü vurdu. Benim beldemde on altı binamız yıkıldı. on bir binayı acil yıktık. üç yüz kırk ağır hasarlı, doksan orta hasarlı, bin bir tane de hafif hasarlı olmak üzere yaklaşık bin beş yüz bina hasar aldı. Bunun yaklaşık beş yüzü yıkıldı. Henüz enkaz ortada, ağır darbeler aldık. Ancak devletimiz var olsun. Biz devletimize, hükümetimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza inanıyoruz, güveniyoruz.
En kısa zamanda bu yaraların sarılacağına yürekten inanıyoruz. Halkımızın takdiri, biz kendi yaralarımızı, kendi acılarımızı unuttuk. Hemen yanımızdaki Nurdağ dediğimiz Maraş'a, Hatay'a destek olmaya çalıştık. Sonra tabii gün ağarıp gördüğünde kendi beldemizin de ne kadar çok yara aldığını gördük. Bugün burada olmaktan ziyadesiyle memnunum, mutluyum. Bütün ödül alan belediye başkanı arkadaşlarımı kutluyorum. Şahsen beni de böyle bir ödüle layık görmüş olmalarından dolayı benimle ilgili oy veren, bu e, oylamaya katılan bütün vatandaşlarıma şükranlarımı sunuyorum, saygılarımla.